Evet, bir müşteri otoservisimize aracı getirdi. Araçta şikayeti var. Aracın kalorifer ısıtmadığını, bir soğuk üflediğini, bir sıcak üflediğini. Biz bunun kontrollerini yaptık. Arabada conta ısırığı var. Gaz verir misin? Ver. Yavaş. Arabada su kalmamış. Aynı şekilde. Lütfen su git. Ha? Evet. Şu anda suyunu koyalım. Suda eksiltme yapmış araba. Evet. Gaz ver. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Bırak. Bırak. Evet. Arabada conta yanmış. Yani şu anda gördüğünüz gibi normalde bu suyu geri basmaması gerekiyor. Geri basma sebebi arabanın silindir kapak contası hararet gördüğünden dolayı conta yanmış. Zaten su ekledik. O su ekleme sebebimiz de conta yandığından dolayı bu aracın silindir kapağı sökülecek. Silindir kapağı sökülecek. Yeni contalarla rektifiye gidecek. Montaj yapılacak, düzelecek. İstop edelim.